Arkadaşlar, bim yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi iki aktüel ürünlerini resmi katalogdan gelin hep birlikte yakından inceleyelim. Chefs Pro kapaklı cam kapaklı sahan yirmi santim çapında yetmiş dört doksan ve yine Ice Max buzluk termos yirmi dört litre hacimli yüz doksan dokuz lira. bim yirmi dokuz Nisan kataloğunda musluklu termos on beş litre doksan dokuz doksan. Akel'den davul fırın var üç yüz doksan dokuz lira. Tabii ankastre fırınlar çıktı artık ama bu davul fırının da ayrı müdavimleri var. Yani hiçbirisi bunun gibi pişirmiyor diyenler de var. Borcam yuvarlak tepsi iki bin sekiz yüz elli cc hacimli kırk dokuz doksan. Videonun başında beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın, hatırlatalım. Abone olmayanlar da abone olabilir. Molinella çift kişilik nevresim takımı iki yüz yetmiş dokuz lira. yirmi dokuz Nisan Cuma günü BİM'de ayçiçeği temalı ürünler var. Mesela bu da yine tek kişilik nevresim takımı yüz doksan dokuz T L ayçiçeği temalı. Ayçiçeği desenli masa örtüsü var altmış dokuz doksan. Ayçiçeği desenli sandalye minderi var, tane fiyatı on dört doksan. Chefs Pro Blender seti bin watt gücünde beyaz ve kırmızı renk seçeneğiyle iki yüz yetmiş dokuz lira. Ayçiçeği desenli saklama kabı var, farklı desenlerde yedi elli tanesi. Çöp kovası var, bunda da yine ayçiçeği, kuş, kelebek on dokuz doksan tane fiyatı. Rakle ayçiçeği desenli meşrubat bardakları var, dört farklı desende yedi doksan. Benante ayçiçeği desenli melamin servis tepsisi çeşitleri. Ben daha çok şu bisikletli olan var ya, onu daha çok beğendim. Dikdörtgen olan. Siz hangisini beğendiniz? Şu dörtlüden elli dört doksan. Ayçiçeği desenli mutfak örtüsü on dokuz doksan. Resmi katalogdan gerçek ürünleri izliyorsunuz. Oradan buradan kanalımızda. Molinella ayçiçeği desenli fırın eldiveni on dört doksan. Ayçiçeği desenli kapaklı iki katlı organizer yirmi dört doksan. Borosilikat kulplu kahve fincanı altılı şekilde yüz yetmiş dokuz lira. Paslanmaz süzgeç on dokuz doksan. Love Demet serisi çay bardağı altı tane var yirmi dört doksan. Tek fiyatlı mutfak ürünleri. Burada neler var? Porsiyonlayıcı var. E, spatula gibi bir şey var. Kepçe var. Maşa var. Ne alırsanız dokuz doksan değerli dostlar. Bu arada hayırlı Ramazanlar, bereketli sofralarınız olsun. Tek fiyatlı plastik ürünler ne alırsanız altı doksan. Böyle birçok ürün var bunda. Şimdi bu kataloğun en sürpriz ürünleri elektrikli bisikletler. Jeep R X beş katlanabilir elektrikli bisiklet on bir bin T L yaklaşık fiyatı. Bu biraz daha uygun. Jeep katlanabilir elektrikli bisiklet dokuz bin beş yüz lira. Bir de Küba var, bu onlardan da hesaplı. Pro X katlanabilir bisiklet, bu da yine elektrikli şekilde yaklaşık dokuz bin T L.
Oppo A on altı cep telefonu dört gigabayt RAM, on altı G B, altmış dört gigabayt dahili hafızası var, üç bin üç yüz doksan dokuz lira. Abdullah Efendi Keyif közde pişirme teknolojili Türk kahvesi makinesi üç yüz kırk dokuz T L. Starcom'dan kablo düzenleme seti on dokuz doksan. Kablolar gerçekten gözümüzün önünde çok fazla kalabalık yapıyorlar. Seramik ve granit kesme makinesi ve de yanında tokmak üç yüz yirmi dokuz lira. Çok amaçlı tekne kova otuz beş litrelik elli dokuz doksan. Derz kazıma aparatı on dokuz doksan. Tabi tadilat ürünleri de var bu arada. Maket bıçağı var. Yanında yedek ucuyla üçlü şekilde dokuz doksan. Şerit metre üç metrelik yirmi dokuz doksan. Profesyonel yer fırçası on dört doksan. Elastik kova on altı litre hacimli otuz dokuz doksan. Bu baya böyle ağır şeyleri de taşıyabiliyor bu arada. El aletleri var, karga burnu var, keski var, pense var. Ne alırsanız altmış dokuz doksan. Polo Smart'tan Air Master Drone var, dört yüz doksan dokuz lira. Erkekler için polo yaka tişört siyah ve koyu yeşil renkli altmış dokuz doksan. Dijitsu kırk üç inçlik smart televizyon değerli arkadaşlar, yaklaşık dört bin T L. Yeni gelenlere hoş geldiniz diyelim. Beğen butonuna basmayı unutmadınız değil mi? E, emeğe saygı ve destek için çok teşekkür ederiz. Dijitsu otuz iki inçlik Ready T V bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Buz aküsü var. Artık havalar ısındı. Böyle, e, bir yerlere bir şey götürürken lazım oluyor. altı doksan. Oyuncu mouse'u ve de yanında mousepad seti doksan dokuz doksan. Silikon tabancası ve yanında silikon kırk dokuz doksan. Halı kaydırmaz bant var on dört doksan. Rookie ışıklı scooter farklı renk seçenekleriyle iki yüz otuz dokuz lira. Artık çocuklar dışarı çıkmak istiyorlar. Pedallı araba var. Aynı akülü arabaya benziyor ama daha, e, uygun fiyatı. Altta böyle pedalı var. Çocuklar basıyorlar, iki yüz kırk dokuz T L. on altı jant bisiklet. Artık dedik ya böyle çocuklar dışarı çıkıp bir şeyler yapmak istiyorlar, bisiklet sürmek istiyorlar. yedi yüz doksan dokuz lira. Lisanslı top var. İki farklı türde on dokuz doksan. Konuşan Cansu bebek altmış dokuz doksan. Tam Ramazan bayramı öncesi çocukları sevindirmek için böyle BİM mağazaları çocuklar için de böyle bayağı bir şey getiriyor. yirmi dokuz Nisan'da. Üçlü arabalar Hot Wheels kırk dört doksan. Konuşan minik Rosa bebekler yirmi dokuz doksan her bir bebeğin fiyatı. Hot Wheels şehir temalı fırlatıcı elli dokuz doksan, bir de içinde tabii arabası da var bu arada bir tane. Barbie çalışma masası yüz kırk dokuz lira.
Karma araçlar var, traktör var, daha sonra kepçe var, itfaiye arabası, arabası var yirmi dokuz doksan. Erkek çocuklar için baskılı polo yaka tişört iki farklı desende yirmi dokuz doksan. Kız çocuklar için de tayt ve penye takımı, yıldızlı taytı ve de penyesi kırk dokuz doksan. Kız çocuklar için bir de çantalı jile elbise, değil mi? Yani tam böyle bayrama hazırlık gibi bayram harçlıklarını koysun diye küçük prensesler kırk dokuz doksan. Barbie alışverişte oyun seti, böyle alışveriş sepeti, ufak ufak işte ürünler yüz yirmi dokuz lira. Değerlere İlk Adım serisi kitapları, değerler eğitimi var biliyorsunuz okul öncesinde ve ilk öğretimde. İşte doğruyu söylemek, disiplinli olmak, teşekkür etmek, temizlik gibi beş doksan tanesi. Çok önemli, çocuklarımıza güzel değerleri öğretmemiz lazım. İlk yapıştırmalarım serisi, çocuklar böyle işte araçlar, harfler yedi elli tanesi. Kedi Limi faaliyet kitapları, Limi işte sayılarla tanışıyor. Şekiller, kavramlar yedi elli. Karma kartele oyuncaklar, farklı farklı işte, e, oyuncaklar, doktor seti var, prenses seti yirmi dokuz doksan. Bin parçalık puzzle, yine ayçiçeği deseni burada da görüyoruz, otuz dört doksan. Bu da arkadaşlar son üründü. BİM yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi iki aktüel ürünler kataloğunu oradan buradan kanalımızda resmi indirimleri sizlerle paylaştık. Farklı farklı son zamanlarda kanallar çıktı YouTube'da. Ee, bizler sadece resmi kataloğun gerçek ürünlerini sizlere sunuyoruz. İzlediğiniz ve beğendiğiniz için teşekkürler. Bizi destekleyiniz, e, değerli dostlar. Sizlerin desteğiyle büyüyoruz. Bildirim ziline tıklayıp da tümünü açabilirsiniz. Hayırlı Ramazanlar, bereketli iftarlarınız ve sahur sofralarınız olsun. Görüşmek üzere.